Birlikte el ele, omuz omuza yeni ve güzel bir Denizli inşa edeceğiz. Çocuklarının mutlu olduğu bir Denizli inşa edeceğiz. Kadınlarının mutlu olduğu bir Denizli inşa edeceğiz. Tarımla uğraşan, hayvancılıkla uğraşan, turizmle uğraşan insanların mutlu olduğu bir kenti yaratacağız. Çünkü bizim hayalimiz mutlu insanların şehri Denizli hayalimiz var. Bu yolculuk sadece bizlerin yapabileceği bir şey değil. Bu yolculuğa ancak hep beraber dayanışma örneği gösterirsek başarabiliriz. Yani bu anlamda bizlerin çabalarına, Honaz Belediyesi'nin, Büyükşehir'in çabalarına sizlerin de el vermeniz gerekiyor. Çevreye sahip çıkmanız gerekiyor. İklim krizine giden bu süreçte suyumuza sahip çıkmanız gerekiyor. Yani bunları hep beraber başarırsak, bu şehrin sokaklarını kendi kapımızın önü gibi görmeye başlarsak bu şehrin güzelleşmesini hep beraber başarırız diyorum. Umut ediyorum halk ekmekle, kent lokantasıyla başlayan bu dayanışmacı belediyecilik şiarımız Büyükşehir ve Honaz Belediyesi ile daha da büyüyeceğine kimsenin şüphesi olmasın. Hep beraber güzel günlerde buluşmak dileğiyle.
Ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Biliyorsunuz bu ekonomik krizde ailelerin beslenmesi, özellikle çocukların, yaşlıların, bakıma muhtaçların beslenmesi, günlük harcayacakları, ihtiyaç duydukları kalorinin bir şekilde elde edilmesi için bu tür etkinlikler çok önemli. Biz de Honaz Belediyesi olarak hem ucuz hem de kaliteli yemeği, güzel yemekleri halkımıza buluşturmak için böyle bir hizmeti başlattık. Bugün burayı açtık. Önümüzdeki hafta Salı Kocabaş'ta bir açılış yapacağız. Takip eden ilk Cuma'da Kaklık Mahallemizde kent lokantası. Yani biz 3 tane kent lokantamız şu anda hazır. Üçünü de sırayla açacağız ve halkımızla buluşturacağız. Kent lokantası da bir öğün yemeğin yaklaşık 250, 300 hatta 500 liraya kadar ulaştığı bir noktada biz 3 çeşit, 4 çeşit yemeği 80 liraya halkımıza ulaştırıyoruz. İçindeki kullanılan bütün malzemeler birinci sınıf, birinci kalite malzemeler ve böylece aslında bir anlamda sağlıklı toplumun temeli sağlıklı beslenmeden gelir politikasıyla onlara güzel bir sofra hazırladık. O sofraya herkesi davet ediyorum.
Belediyesi Kent Lokantası Honaz'ımıza hayırlı uğurlu olsun.
Evet.